Hala hazırlanıyor musun?
Hı hı.
Ya bak onları öyle sıkıştırma ben. Dur. Sonra aradığını bulamayacaksın.
Aslı bırakır mısın?
Bekle 2 saniyede halledeceğim şimdi.
Tamam, bırakır mısın? Geç kalıyorum lütfen.
Dur 2 dakikada toplayacağım.
Ben bak valizimin yapmasını biliyorum gayet iyi.
Hayır sonra aradığını bulamayacaksın Aras.
Hayır. Aslı.
Dur bir izin ver, 2 saniyede toplayacağım diyorum Aras.
Hayır lütfen bırak.
Tam benim yüzümden oldu. Ben hemen düzelteceğim.
Hayır bak Aslı lütfen artık bir şey düzeltmeye çalışma. Aslı bırakır mısın?
Dur Aras.
Bırakır mısın? Bak bana. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir şey yok.
Ya tamam bak Dubai seyahati iptal. Seni bu halde bırakıp gidemem.
Hayır Aras gideceksin tabii ki de.
Hayır. Tamam. Gel şöyle.
Gerçekten bir şey yok.
Hayır, bana ne olduğunu söyle. Ne oluyor?
Seni özleyeceğim. Bu beni üzüyor o kadar. Bir şey yok.
Hayır. O daha demin içeride gitmem için bayağı ısrar ediyordun.
Ailen için yapman gerekiyor çünkü. Bu gitmeni istediğim için değil. Şunu toplayalım.
Gel. Gel. Bak sadece 2 günlüğüne gidiyorum. Öyle hiç dönmeyecekmişim gibi bakma bana. Gideceğim, geleceğim. Sen de burada beni bekliyor olacaksın. Söz mü? Hı? Ondan sonra seninle birlikte yeni hayatımıza başlayacağız. Hadi. Güzel birkaç şey söyle. Öyle gideyim.
Olursa olsun. Birbirimizden ne kadar uzak olursak olalım. Seni çok seviyorum, unutma tamam mı? Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi.